Selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi bu videoda da sizin sorunlarınızı çözmek için buradayım. Bu eğitim videosunda WhatsApp'tan gelen resimlerin ve videoların otomatik olarak nasıl telefona indirileceğini öğreneceksiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Hemen WhatsApp'a giriş yapıyorum. WhatsApp'a giriş yaptıktan sonra sağda üç nokta var en üstte. Buraya tıklıyorum ve ayarlar kısmına gidiyorum. Ayarlar kısmına girdikten sonra sohbetler bölümüne giriş yapıyorum. WhatsApp'tan gelen resimleri ve videoları otomatik olarak indirebileceğiniz yer tam olarak burası. Medya görünürlüğü diye bir buton var. Bu şu anda aktif değil. Bunu aktifleştirdiğimde WhatsApp'tan gelen resimlerin ve videoların WhatsApp'tan gelen resimler ve videolar otomatik olarak telefonunuzun galerisine inecektir. Şimdi ben bu butonu aktifleştiriyorum. Evet, şu andan itibaren bana da WhatsApp'tan gelen resimler ve videolar otomatik olarak galerime indirilmiş olacak. Ve tam olarak bu kadardı. Umarım bu video faydalı olmuştur. Bu tarz eğitim videolarını beğeniyorsanız kanalı takip edip bildirimleri açabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.